Sabah dönüşte acayip kavga ettik. Annem babam zor ayırdı bizi. Ya yalancı ya. Hala yüzüme nasıl bakıyor anlamıyorum.
Ben bu Dilek'ten de bir şüpheleniyorum.
Ne bakımdan?
Belki o yalan söylüyor. Nereden bileceğiz? Olamaz mı yani?
Ya niye öyle bir şey yapsın? Dönüşe nasıl hesap verecek?
Bence dönüşle bir konuşalım. Dilek'in inkar ettiğini söyleyelim ona.
Ya yok ya, dönüş yine bir yalan söyler, haklı çıkmanın yolunu bulur.
Ya bir şansımızı deneyelim.
Ay vallahi bu hepinizin dönüşü koruma çabası benim gözlerimi yaşartıyor.
Ya ne alakası var? Ben yalancıyı bulmanın derdindeyim.
Hmm, tabii tabii.
Hadi kalk bir dönüşe bakalım. Derya hadi. Hadi.
Peki.
Ne oluyor?
Ne yapıyorsun? Şey biz Dilek'le konuştuk da.
Ee?
Mektuptan benim haberim yok dedi.
Nasıl haberi yokmuş ya? Yalvardı bana o mektubu yazmam için. Yalan söylüyor belli ki size.
O sana yalancı diyor, sen ona yalancı diyorsun. Ne oluyor dönüş ya?
Serdar, eğer bana inanmıyorsan niye benim dibimden ayrılmıyorsun? Niye sürekli benim yanıma geliyorsun? Git. Uzaklaş sen de herkes gibi.
Ne olup bittiğini öğrenene kadar peşini bırakmayacağım dönüş.
Serdar, kardeşim bile inanmıyor bana artık. Umurunda değilim onun. Seni de ilgilendirmez yani.
İlgilendirir.
Nedenmiş o?
Çünkü biz iyi arkadaştık. O yüzden de gerçeği öğrenmek istiyorum. Dilek'le yüzleşmeye var mısın? Bakalım kim doğruyu söylüyor.
Yüzleşemez tabii. Yemez çünkü.
Ben varım. Ama önceden söyleyeyim. Dilek size yalan söyleyecek. Kaçacak yüzleşmekten.
Eğer bu durumdan kaçarsa sen haklı çıkacaksın demek oluyor bu.
Siz de benden özür dileyeceksiniz.
Ya ben yapmadım diyorum. Niye bana inanmıyorsunuz? Hem niye yüzleşecekmişim ben dönüşle?
Dönüşün yüzüne de söylesene alakam yok diye. Niye korkuyorsun?
Korkmuyorum, istemiyorum.
E o zaman bize de yalan söylüyorsun.
Bak ya.
Niye çıkmıyorsun o zaman karşısına?
Ya üf ya üf, tamam yalan söyledim. Benim yüzümden yazdı Dönüş o mektubu, ben yazdırdım.
Döküldü sonunda.
Aferin Dilek ya. Milleti birbirine düşürdün.
Ya ne yapayım? Hakan abimin de arkadaşı. Öğrense mahvederdi beni. Ya mecbur kaldım. Ya ne olur kimse bilmesin, ne olur.
Hayır, dönüşü niye zorluyorsun onu anlamıyorum ki. Derya'yla da arasını bozdun.
Bunun yüzünden sanki bilmiyor kardeşinin kime aşık olduğunu.
Kime aşıkmış?
Söylesene Derya, Dönüş Serdar'a aşık değil mi?
Ne dedin sen?
Ya yok, saçmalıyor ya.
Artık gerçeği öğrendiğinize göre.
Özür mü bekliyorsun Dönüş? Mektubu yazmadan önce konuşacaktın benimle. Senden özür dilemeyeceğim. Serdar konuşun, ben şuradayım.
Durma sen de git yanına.
Şey ben... Dönüş özür dilerim ya. Keşke en başından söyleseydin Dilek'in yaptığını.
E söyledim. Dilek olduğunu söyledim zaten, inanmadınız ki bana. Ya Dilek itiraf etmeseydi mektubu ben yazdım diye.
Derya da haklı ama. Hadi bana anlatmadın. Bari ona söyleseydin.
Of tamam, haklı. Herkes haklı. Ben hariç herkes haklı Serdar.
Dilek yüzünden az daha seni kaybedecektim. Affettin beni değil mi?
Eh, biraz. Da Derya hala düşman bana.
Yarın sınav sonuçları açıklanınca keyfi yerine gelir. Merak etme.
Evet. Yarın sınav sonuçları açıklanınca hepinizin keyfi yerine gelecek.
Ne haber Dönüş?
Evet. İyiyim Hakan.
Ne var, ne istiyorsun?
Arkadaşıma merhaba diyorum. Sana mı soracağım?
Evet, bana soracaksın. Uzak duracaksın dönüşten.
Allah Allah. Sana ne oluyor Serdar?
Sana ne oluyor asıl ya?
Aa, Serdar, Hakan kavga etmeyin artık lütfen. Hakan, sen gider misin?
Hakan, ne haber? Nasılsın?
İyi.
Antrenman mı vardı bugün?
Var da bu Serdar'ın tripleriyle ne yapacağız bilmiyorum.
Ya boş ver. Dönüş hava olsun diye yapıyor.
Ee, yarın büyük güne sınav sonuçları açıklanıyor.
Evet. Kızlarla iddiaya girdik. Eğer okul çapında ilk üçe girersem bütün sene tostum ayranımı onlar alacak.
Kaybedersen?
Kaybetmeyeceğim. Yarın görürsün. İstersen seninle de iddiaya girelim.
Olur. İlk üçe girersen motorla bütün gün Ayvalık turu attıracağım sana.
Tamam. Bana uyar. Çak o zaman.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.